Maaşla ömür geçmez, benim hayallerim var diyorsan konuşacaklarımız var adlı sloganla arkadaşlar şu an Türkiye'nin birçok yerinde çok güçlü çalışmalar yapmaya başladık ve birçok insanın hayatlarına dokunmaya başladık. Ve arkadaşlar burada ne demek istiyorum aslında? Çok güzel bir söz var. Uyurken para kazanmanın bir yolunu bulamazsanız ölene kadar çalışmak zorunda kalırsınız. Ya beni en etkileyen sözlerden bir tanesi arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız şunu düşünüyor. Nasıl uyurken para kazanacağız? Uyurken para kazanmanın yolu önce kendi sistemini kurman. Yani maaşlı işlerle sabah ve akşam belli saat aralığında çalışarak arkadaşlar hiçbir zaman istediğiniz o hayal ettiğiniz hayata ulaşamayacaksınız. Çünkü neden? Ayırdığınız zaman kadar para kazanıyorsunuz. Ama sistem kurarsanız ve birçok insanı alıp onları yetiştirirseniz, kendi ortak paydanızla birleştirirseniz çok ciddi kazançlara ulaşabilirsiniz. Çünkü çıkardığınız iş potansiyeli çok daha yüksek olacak. Bunun çok güzel örneklerinden bir tanesi Microsoft Word'un kurucusu arkadaşlar Bill Gates. Sadece hisselerin hani yüzdelik bir hisse, yüzde yüzlük bir hisse var ya, sadece yüzde on ve altı hisseye sahiptir arkadaşlar. yüzde doksanlık hisseyi birçok çalışanına belli hisseler aralığında çok ufak ufak hisselerle aslında insanları ne yapmıştır? Aslında o projesini ortak etmiştir. Ve herkesin arkadaşlar çıkarı olduğu için, herkes bir aynı anda çalışma yaptığı için daha iyi şirketi konumu, şirketin konumunu çok daha yukarıya taşımak için daha çok çaba harcamıştır aslında. Yani çok akıllı bir şey yapmıştır. Birçok insanı bir araya toparlayarak hem onlara değer katmıştır hem de onların daha maddi düzeyini yukarıya taşımak için ortak yapmıştır. Ve bu şekilde yüzde onluk bir dilimle, yüzde on ve altı bir dilimle dünyanın en zengin insanı olmuştur. Neden? Çünkü akıllı çalışmışlar arkadaşlar. Şu an bizim e, özellikle bu devirde akıllı ve çok çalışmamız lazım. Bunun yolda birçok insanı bir araya getirip o insanları yetiştirerek ve onlara da para kazandırarak aslında kazanmamız lazım. Bu nasıl olacak peki? Şimdi bizim yapmış olduğumuz ticarette arkadaşlar Türkiye'nin seksen birinde, Kıbrıs'ta, Azerbaycan'da ve İngiltere'de çok güzel çalışmalar yapmaya başladık. Özellikle şu an Kıbrıs ve Azerbaycan üzerine yoğunlaştık. Ee, yakın bir süreçte de İngiltere'de bunu başlayacağız. Tavsiye ticareti yapıyoruz ve birçok insanı aslında bir araya toparlayarak bu insanları birçok anlamda, yani iş anlamında, kişisel gelişim anlamında, satış anlamında, birçok anlamda bilinçaltı düşünce gibi eğiterek, insanları yetiştirerek onların da kendi bayiliklerini, kendi sistemlerini, yani kendi e, organizasyonlarını kurmalarına yardımcı oluyoruz ve bu şekilde Türkiye, Kıbrıs, Azerbaycan ve İngiltere'de kendi ticaretlerini birçok insanı bir araya getirerek e, kurmalarına ve ciddi kazançlar sağlamalarına, aslında hayal ettiği hayata daha hızlı bir şekilde ulaşmalarına yardımcı oluyoruz. Peki ne yapıyoruz? Şimdi ben size öncelikle bu videoyu e, atmamın amacı öncelikle ne yapacağımız işi bilmeniz için ön bir bilgi olsun diye bu videoyu çektim ve sizlere e, ulaştıracağız arkadaşlar.
Biliyorsunuz ki ticarette her zaman alışmış olduğumuz bir ticari model var. Klasik ticaret. Her zaman fabrikadan bir ürün çıkar ve müşteriye ulaşır. Ve bu süreç içerisinde birçok aracıdan geçer. Yani birçok bayilikler vardır, aracılar vardır. Biz de en son ne yaparız? Bir mağazadan ya da bir bayiden alışveriş yaparız. Bir telefonun bile belki yüz T L'ye çıkan bir telefon, üretilmiş olan fabrikada bir telefon sana ulaşana kadar iki bin üç bin T L oluyor. Neden? Birçok aracıdan geçtiği için. Hepsi o dükkanın masrafını, kirasını, elemanın parasını, hepsinin aslında bedelini ve üzerine kar koyarak sizden çıkarmış oluyor müşteri olarak. Bu klasik ticarettir. Burada yer almak için büyük bir sermaye ihtiyacınız vardır ve risk boyutu çok yüksektir. Şu an Türkiye'de açılan her yüz işletmenin doksan beş tanesi ilk beş yıl içerisinde geri kapanıyor maalesef ki. Ve bu çok bir risk boyutu yüksek bir ticari modeldir aslında. Bu klasik ticarettir. Bizim yapmış olduğumuz ticaret bu değil arkadaşlar. Bizim yapmış olduğumuz ticaret şudur. Yine fabrika var, yine bir müşteri var ama oradaki aracılar asıl parayı kazanan kitleyi aradan çıkarıyoruz arkadaşlar. Sadece fabrika ile müşteri kalmış oluyor. Ve daha sonra müşterisi ürün ya da sistem olarak, yani iş boyutu olarak memnun kaldıktan sonra müşterilikten çıkıp bu sefer aracılık yapıp yeni müşterilere fabrikaya ulaştırırsa, yani tavsiye ticareti yaparsa o kurmuş olduğu sistemden ne yapıyor? Dönderdiği ciroya göre şirket kendine kar payı ortağı yapmış oluyor ve dönderdiği ciroya göre kazanç sağlıyor. Ve bu şekilde bunu online şekilde de Türkiye'nin ve dünyanın birçok noktasında özgür bir şekilde evden daha yürütebileceği bir ticaret olduğu için ve burada amacımız insana yönelik olduğu için, yani insan yetiştirmeye yönelik olduğu için burada kendi sistemini hızlı bir şekilde büyütebiliyor ve bu aşamada arkadaşlar sıfır bilgiyle bizlerin vereceği eğitimlerle üç günlük bir özel eğitimimizle beraber kendi ekiplerini kurmalarına bizler de yardımcı oluyoruz. Yani hiç bilmediği bir sektörü sıfırdan yapmıyor. Bizlerle beraber bir takım olarak yapmış oluyoruz. Ve bu şekilde ekipleri büyüterek birçok insanı bir araya getirerek arkadaşlar daha fazla kazanmalarına yardımcı oluyoruz. Çünkü bir insanın yirmi dört saati var. En fazla bunun diyelim sekiz saat çalışıyorsun, on bin T L kazanıyorsan ek bir iş yaparsın, bir sekiz saat daha çalışırsın, onsa yirmi kazanabilirsin. Hiçbir zaman onun üzerine çıkamazsın. Ama siz yüz insanı bir araya getirdiğiniz zaman her biri günde sadece bir saat bile ek olarak çalışma yapsa yüz saatlik iş çıkarmış olursunuz ve ona göre de para kazanmaya başlarsınız. bin insanı bir araya getirdiğiniz zaman ona göre kazancınız olur. Yani burada arkadaşlar ciddi para kazanan insanların en önemli özelliği insanları bir araya toparlamaları ve onları yönetip onların daha iyi olmalarına yardımcı olmalarıdır. Yani bir müteahhit gibi birçok iş dalını bir araya getiriyor ve en fazla parayı kazanan kişi müteahhit oluyor arkadaşlar. Yani orada çalışma yapan insanlar olmuyor. İşte bizler de birçok insanı araya getirerek ciddi işler yapacağız ve bunun yolunu, her şeyi A'dan Z'ye, yani baştan sona kadar her şeyi sizlere öğreteceğiz arkadaşlar. Bizim istediğimiz tek şey gerçekten gelişime açık, Bir şeyler yapmak isteyen ve kendini geliştirerek insanlara bunu aktaracak insanları bir araya toparlıyoruz. Çünkü bu yıl çok ciddi şeyler yapacağız. Zaten e, bu fırsatı değerlendirdiğiniz zaman sıfırdan o aldığınız eğitimler bile normal hayatınızda dahi işinize çok fazla yarayacak arkadaşlar. Çünkü birçok eğitim dalları var. Sadece bu eğitimlerle ben e, bayağı bir eğitim, ücretli eğitimler almıştım. Ve şu an biz bunların hepsini arkadaşlar ücretsiz bir şekilde bizle başlayan herkese veriyoruz. Eğer gerçekten işin detaylarını öğrenmek istiyorsanız, hayatınıza yeni bir B planı oluşturmak istiyorsanız e, direkt iletişime geçin arkadaşlar. Gerekli olan görselleri şema üzerinden burada uzman arkadaşlarımız sizlere yardımcı olacak. Ve tüm şehirlerde Kıbrıs ve Azerbaycan'da güzel oluşumlar var. Özellikle Kıbrıs ve Azerbaycan yeni bir oluşum başlıyor. Oranın ilklerinden olabilirsiniz ve o sistemi orada yani insanlar siz olabilirsiniz. Sizin de artı avantajlarınız var. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Umarım kendi hayatınız için doğru kararı verirsiniz ve kendiniz için çalışırsınız. Yani başkalarını zengin etmekten ziyade normal işinizi yapmaya devam edin ama kendinizi de zengin edebileceğiniz bir iş yapmaya başlayın. Yani zamanınızı iyi değerlendirin. Hoşça kalın arkadaşlar.